Stopp, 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 stopp.
Yasağı dinlemediler. Caretta carettaların koruma altındaki üreme alanlarına A T V'lerle girdiler. Tam on altı yavru karettayı araçlarıyla ezdiler.
Stopp, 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 stopp.
Bununla da yetinmeyen şahıslar kendilerine engel olmaya çalışan gönüllülerin de üzerine A T V'yi sürerek yaraladı. otuz üç yaşındaki Stefan Feuchtinger yaşadıklarını anlattı. Gece yavruları kontrol etmek için yürüyüşe çıktıklarını, bu sırada A T V'leri gördüklerini belirten Avusturyalı gönüllü, çok hızlılardı, yavru karettalar çıkıyordu. Bu nedenle onları durdurmak için durun, durun karetta diye bağırdık. Durmuşlardı. Ondan sonra bir anda süratli bir şekilde üzerime doğru geldi. Yan tarafa doğru atladım ve düştüm, dedi. Deniz Kaplumbağaları Koruma Derneği Başkanı Seher Akyol ise yaşanılanları şöyle özetledi.
Kişilere dedi ki ne işiniz var burada, çıkın falan diye. Taraf hiçbir cevap vermeden yanımdaki gönüllünün üzerinden geçti A T V'siyle. Sonra e, biz de hemen jandarmaya haber verdik ve ambulansa haber verdik.